Peylerim hepiniz... <laughs> Marshmallow yeme lütfen. Bu yüzden beş paket aldık.
<laughs> Aynen. Dedim ben sana, ben yerim bu marshmallowları diye.
Tamam. Peylerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün bir konuğum var. Kendisi de Damla, yani Samime Okur.
Hello.
Kanalını aşağıya bırakıyor olacağım. Ve bugün ismini bilmediğimiz bir challenge yapıyoruz.
İğrenç bir challenge biliyorum.
Şimdi şöyle olacak. Yine yabancı bir sayfada görüp uyarlamaya çalıştığımız bir video ve orijinal içeriği aşağıya link olarak bırakıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar beş paket marshmallow aldık. Ağzımızı marshmallowla dolduracağız ve birbirimize bir yayın evi ismi olabilir, e, karakter olabilir, kitap olabilir, başka ne olabilir?
Yazar.
Ya yazar olabilir. Bunu bildirmeye çalışacağız. Yani mesela ben Hermione'yi anlatmaya çalışıyorum. Diyeceğim ki büyü yapabiliyor, çok zeki bir kız gibisinden.
Ama ağzı marshmallowla dolu.
Ağzım marshmallow olacak ve hiçbir şekilde e, karakterin ismini ya da kitabın ismini söylemek yok. Tamam, hazır mısın Damla?
<laughs> Hazırım.
Ben değilim ama...
Hazırım artık, bir, bir daha kaybetmek istemiyorum.
Ha bir de marshmallowlar ağzımızda ıslanacağı için şöyle poşetlerimiz de var.
Ya iğrenç ya. <laughs> Yağmur bunları kusma poşetinde de az önce ya.
Benim marshmallow alerjim var bu arada.
Şu an kokusu bile bana çok ağır. Bir de hava otuz beş derece.
Reklam değil. Reklam kesinlikle değil. Reklam, bu video reklam bulundurmamaktadır. Sadece Damla'nın reklamını yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Tamam, hazır mısın?
Hazırım.
Konuşamayacak hale gelene kadar doldur. Kendimi şey gibi hissettim. Böyle ortaokuldayken YouTube videoları çek- çekmeye çalışırsın. Böyle saçma sapan şeyler çekersin ya.
Çok keyifli.
Ne diyorsun? <laughs> Hala atamadım ağzıma.
Ama kafa.
Tamam. Gülme lütfen, yoksa ağzıma tıkamam.
Kendimi yayın gibi hissediyorum.
Bir şey gibi hissediyorsun ama ne hissettiğini anlamadım. Kaç tane sığdırdın? Ha ben üçü sığdırırım bak, yanakları koyunca şey oldu.
Ben de ama gerek yok.
Ben koyayım da konuşamayayım yani. Yok ben konuşamam. <laughs>
Kanka bana daha bunlar eriyor. Biraz daha beklersen yiyeceğim. Ben yedim.
Hı.
Kanka ben yedim. Aynı anda atalım çünkü çabuk eriyor.
Dur bakalım.
Sen de ye onu.
Hı.
Afiyet. İlk kim anlat?
Hı.
Sen anlatacaksın ilk.
Hı.
Tamam. Ben niye sokuyorsam ağzına. Neyse anlat karakter.
Bu karakter.
Tamam.
Bu.
Çok güçlü bir karakter.
Hı hı.
Hı hı.
Tahmini devam mı edeyim? Hmm, hmm. Küçük yaşlı.
Hı hı.
Güçlü, evet. <laughs> Anne, annesi babası yok. <laughs> <laughs> Gözümden yaş geldi, şuna bak. Daha iki cümle söyleyemedik Damla.
İnternette düştüğümüz hale bak.
<laughs> Yedin mi?
Yok.
Ha, iyi bari.
<laughs> Bari diyor. Gerçekten bu videoyu çektiğimizi bilmeyen birileri dışarıdan sesimizi duyup ve boğulduğumuzu falan sanabilir ya.
Şu an annem ne düşünüyor bilmiyorum bile.
İnan ben de bilmiyorum. O kadar uyardık bir de kadın.
Oh, tamam. Sen yanaklarını doldurmuyor musun? Ağzının içinde mi tutuyorsun?
Dolduruyorum. Kanki bir oraya bir buraya bir de ortaya koyuyorum ama ortaya koyunca hiçbir şey anlaşılmıyor dediğim.
He işte oluyorsun.
Evet, o yüzden <laughs> ortaya koymamayı düşünüyorum.
<laughs> Ama ortaya koymazsan çok net anlaşılır.
Yok lan, yani ortayı yine kapatacak şekilde ama şu ikisi yer aldı.
Değil artık?
Bu ben ama bu
Bak. Bak ben şu an konuşabiliyorum, anladın mı? İki tane koydum ve konuşabiliyorum. Sen nasıl iki tane koyup bu kadar... Ben üçüncüyü de koyuyorum, olmuyor çünkü. Hatta böleyim ben bunu.
bu genç ama güçlü bir
Böyle deneyeyim. Hatta bunu koyuyorum. Çok güçlü bir karakter.
ama genç.
Ve anne babası yok. Onu tahmin etsene. Hı?
Anne.
Annen mi?
Anne. Kadın mı?
Hmm, olamam.
Kadın mı?
Sen
Kadın mı? Erkek mi?
bir şey mi diyorsun? Onu anladım.
Erkek mi?
Erkek değil. Kadın.
Anne mi?
Annen anlıyorsun.
Anne. Ben kadını. Anne.
Eylin. Eylin mi demeye çalışıyordun sen şu an?
Eğlen mi demeye çalışıyorum? Bildim ama.
Tamam, şimdi sıra sende. Of.
Yemin ederim gülerken insanlıktan çıkıyor. Bizi insanlıktan çıkaran gülüşümüz mü marshmallow mu belli değil.
Şerefe.
Şerefe canım. Hı. Oğlum.
Hazırım. Evet.
Bu, bu karakter ben çok altı oldum bu
Bu karakter. Anladım, tamam, çok seviyorsun.
Hı hı.
Plus.
Hı?
Plus.
Dalga Dalga Dalga
Denizlerim var.
Dalgaları.
Denizlerim var.
Dalga.
Nasıl?
Nasıl değil?
Hı?
Doğru mu? O değil. Karakter farklı değil.
Mm-mm.
Ama gölgeleri var.
Dostum.
Hı?
Dostum.
Kız mu?
Mm-mm.
Evet, gölgeleri var.
Hı hı.
Gölge.
Hı?
Kaç bıçaklı?
Dostum.
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Daha ne kadar iğrençleşebilirdik ya. Casus derken çok komik. <laughs> Düşünsene, bu insanlar ilk defa senin bir videonu izleyecekler ve buna denk geliyorlar. İlk
Muhtemelen bir daha izlemezler.
şey gibiyiz ya, ilk insanlar nasıl iletişim kuruyorlardı. <laughs>
<laughs> Denizleri, gölgeleri.
Ben böyle anlatıyorum sana, kanatları var.
Tamam. Aa, bir karar vereyim de önce ağzımıza atalım.
<laughs> Mental olarak zorlu bir süreç.
Aha buldum.
Okay. Bildiğime emin misin?
Bir gözlerini kapasana, bir karakterin sine bakacağım. Kulaklarını da kapa. Bir şeyler söyle sürekli kulaklarını kapayıp.
Tamam. Peki benim aklıma direkt Super Mario gelmesi.
Şaşırmadım.
Çetik değil. Bir de ikimizin ağız dolu olduğu için gülerken ne sessiz gülmemiz ve öne gidip geliyor sadece. Derika.
Ben anlatıyorum değil mi?
O.
Tamam. İyi ki beş paket almış bu arada.
Bu o.
Tamam.
Hı hı.
Bu karakter.
Hı hı. Bu korku.
Hı hı. Kız ama erkek gibi davranıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kız ama erkek gibi davranıyor.
Hı hı. Hı
Kız
ama
ama erkek
altı.
gibi erkek gibi
Hı? Altı.
erkek gibi davranıyor.
Altı. Anlamıyorum.
Annesi ölmüş.
Benim şeyin
Hepsi bu arada.
Hı?
Annesi ölen karakterin hepsi.
Hı?
Ne anladın?
Hı? Lütfen.
Hı hı. Bu kız, bu karakter bütün çok seviyor.
Hı hı. Hı hı. Hı
Bütün sıkıyor.
hı.
Hı?
Hı? Hı?
Hı. Bu, bu, bu.
Hı? Mia diyorum, sen de diyor ki Mia. <laughs> Mia değil miydi kızın adı?
Aynen öyle bir isim vardı.
Kurban olayım bu kız. Ha, erkek kılığına giriyorum demeye çalıştım.
Evet. Seçtin mi?
Evet.
<laughs> Ağlama. Ağlamana gerek yok.
Dudaklarımın kenarları acıyor.
Benim de buralarım acıyor.
<laughs> Bir de böyle marshmallow'un dokusu kalıyor ya içinde.
Evet. Sanki orada hala bir şey varmış hissediyorum.
Değişik bir his.
Tamam. Şimdi güzelce anlatıyorum, tamam mı?
Güzelce anlaşacak.
Bu karakter erkek.
Erkek. Erkek, okey.
Ve büyük kardeşi oluyor.
Ne?
Erkek bir.
Sus! Ben söyleyecektim.
Hmm.
Hmm.
Çok geç.
Hmm.
Başka bir karakter seçin.
Tamam, dur şimdi. Hmm. Bu karakter kız. Hı hı. Ve ok kullanıyor.
Hı, çok mutlu.
Hı?
Çok mutlu.
Hı hı.
Hı.
Hı. Bu karakter genç ve, ve yoksul.
Hı hı. Yardımcı olmuyorum.
Hı hı. Devam ediyorum.
Hı hı.
Anlamaya başladım.
Hı hı. Çok acıkıyor.
Bu karakter kuzu sosu.
Hı hı.
Kuzu.
Hı hı.
Hmm.
Hı hı.
Hı.
İki.
Hı hı. Bakıyor.
Beş parası.
Kuzu sosu. Hı?
Beş parası.
Hı.
Bir çocuk.
Anne, anne,
Kim o?
anne babası da yok.
Çok mecburi. Çocuk.
Kuzu sosu. Kuzu değil mi? Benim kitaplığımda olmayan bir kitap.
Bakın mı?
Okudum.
Mutlu.
Yok. Hı, başka kitaplar da kullanıyor.
Hı, bilmiyorum.
Değil mi?
Çocuk saç.
Başka değil mi? Tamam. Bu kız hayatından memnun değil. Değiştirmek istiyor. Bunun için de bir göreve çıkıyor.
Nasıl?
Göreve gidiyor. Anlamadım ben.
Hı, bulamıyorum.
Hmm. Tamam. Göreve çıktığı zaman bunun hı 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 Birini, önemli birini, öldürmemesi gereken birini öldürüyor.
Hı hı. Çocuk. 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 Artık eridi ağzımda oğlum, bilmiyorum pes. Merak ettim.
İri tel. <laughs>
Nasıl okçu ya?
Ama o kullanıyor ya kız.
Burada aklıma geldi biliyor musun?
Aa, niye söylemedin?
Bilmiyorum. Bütün iştahım kaçtı biliyor musun? <laughs>
Ama ben sana mantı yaptım.
Niye?
Yanaklarım vardı.
Benim o.
Bir paketi bitirdik bu arada.
Bu karakter.
Aha.
Kalın.
Tamam.
Saçları siyah.
Hmm. Hmm.
Gözleri mor.
Hmm ya.
Hı?
Nerede?
Hı?
Sarah karakteri. Sarah J. Maas karakteri.
Hı?
Ne ne?
Bu siyah saçı.
Hı hı.
Mor gözlü.
Ne bu?
Büyük.
Hı hı. Başka ipucu.
Hı?
Daha çok ipucu. Ne mi?
Hı? Mor gözlü. Büyük.
Tamam, onu anladım.
Bu siyah gözlü.
Dur. Hmm. Yapmamı alır mısın lütfen? Hı?
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Hı.
Hı hı. Hı.
Hı.
Hı.
Ne?
Ne diyorsun? Aklıma hiç gelmedi. Siyah saçlı, mor gözlü.
Siyah saçlı mor gözlü ya Yennefer'dir ya Rhysand'dir kardeşim. <laughs>
Düşünüyorum. Bir an şey dedim, S J Maas'in karakterlerinden bir tanesinin hani yan karakter falan diye düşündüm.
Hmm.
Hep karakterden gidiyoruz bu arada. Kitap bildirmiyoruz hiç.
Ay çok yoruldum.
Ben buldum.
<laughs> Ben buldum dedim, ben yaptım.
Ne oldu?
<laughs> Ne falan diye. Karakter mi?
Ne bu? Nasıl anlatacağımı düşünüyorum şu anda. Ne? Tipçi, evet. Aa.
Mor gibi.
Oha var. Vazgeçtim de yeni karakter arıyorum.
Bu bir.
Yeni yeni.
Hmm, yani yani.
Hı hı.
Okay.
Fantastik uzatmak istiyorum.
Hı?
Fantastik. Kitapları Fantastik Yayın Evi'nin.
Hı. Hı. Hı.
Anladın mı?
Hı.
Hı.
Dört.
Hı?
Dört.
Hı?
Hı.
Hı? Hı?
Bilmem nasıl bir.
Hı?
Tahmin ettim. Ne böyle iletişim kurmaya çalışıyoruz. İnsan bir noktadan sonra anlıyor gerçekten.
Muhabbet etmeye başlayacağız yakında ağzımıza o şekilde.
Yakında bu şekilde gezeceğiz sokakta. Hayat yeterince yorucu değilmiş gibi ağzımıza marshmallow tıkıp sohbet etmeye çalışıyoruz.
Daha zor bir şeyler lazım ya. Aha buldum ben. Aa ama sen okudun mu bilmiyorum. Sen de ara.
Buldum, çok iyi bir karakter.
Karakter mi? Tamam ben de buldum. Ben kitap buldum. Aa benimki bitti.
Bak buradan al.
Ben daha mı çok Hmm.
Olur. Ben iki tane koyayım.
Ben sonra koyuyorum.
Bu bir karakter.
Tamam.
Ama kolay değil.
Ne kolay değil mi?
Hı hı. Kırmızı, kırmızı saçlı.
Zor karakter. Okay.
Ve bir tane yüzü var. Yani.
Gözlük.
Hı hı.
Gözlük mü?
Yüzü var.
Hı hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Buldum. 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 Hı.
Kırmızı saçlı.
Hı.
İyi bir karakter değil.
Hı. Hı.
Hı hı.
Hı. Okay, anladım. Hmm. Daha çok ses söyle.
Bak yani. Bir tane kolyesi var.
Hı hı.
Parmakta. Parmak seni. Bir tane yüzü var gözden.
Anladım.
Gel.
Bilmiyorum. Hmm, ben tanımıyorum.
Hı.
Bak, hmm.
Nasıl bir kart?
Hmm, tanımıyorum ya. Dedim mi?
Bilmiyorum, tanımıyorum karakteri.
Söyleyeyim mi? Bayağı üzüleceksin Amaranta. Julia'nın gözünden yüzüğü var ya.
Aa. Aha, evet, aklıma gelmedi. Onu da nasıl tanımıyorsam bu arada. Çok spesifik detay verdin.
Harbiden.
Okey. <laughs> Farklı bir şey buluruz o zaman.
Belki başka bir şey düşünürüz aynen. Yemin ederim aynı anda hem çok eğlenceli hem de hiç değil. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Çok yorulduk çünkü.
Kanka gülmekten yorulduk. Ben bugün kilo verdiğimi yemin edebilirim.
Bence aldık.
<laughs> Yemiyoruz ki. Şu poşetin içini göster istersen kameraya.
Ew. Yanaklarım ağrıyor.
Bu
Ben acıktım bu arada.
Bu ıslah nasıl açmış oldu?
Bilmiyorum. Galiba ağzım şey yaptı.
Ben anlasın yok
Bir şeyler gelecek diye hazırlandı benim midem.
Hmm.
Ama hiçbir şey gelmeyince. Neyse. Şimdi.
Hı.
Bu bir kitap.
Tamam, güzel.
Bir sürü karakter var.
Tamam.
Ve bu karakterler farklı farklı yollarda yaşıyorlar.
Hı.
Ve yolda kesişiyor.
Hı, bu can tadı.
Dizi.
Hı, iyi, iyi sahne.
Oğlum her şey can tadı.
Peki ben kırmızı ne yapayım? Bunu ayrı ayrı.
Hı hı. Ve yalan kesişiyor. Ve hepsi aynı şeyi istiyor.
Onun sesi?
Aynı şeyi istiyorlar.
Hı.
O benim payı benim diyorlar. Anladın mı?
Hı hı.
Hı.
Bu güzel mi? Bu işte sinirimiz gibi.
Hı?
Evet.
Hı.
Daha çok ayrıntılı.
Bakın.
Hı.
Bir tane karakter var.
Hı hı.
Gayrimeşru karakter.
Hı hı.
Başka bir karakter var.
Hı hı.
Kraliçe.
Hmm.
Bu.
Ben tavuğu, ben tavuğu program menüsü ne?
Ondan sonra başka bir karakter var. Hı. Savaşçı. Savaşıyor.
Uğraşıyorum.
Hı. Başka, başka bir karakter var.
Hı.
O da kız. Küçük kız.
Hmm, çok iyi.
Başka bir karakter var. Büyücü.
Hı?
Büyücü. Hmm. Ama dinlemiyor.
Biliyor musun?
Bir zahmet.
Biliyor
Bir dakika. Gördüm.
Hmm.
S O S D O.
Diyorsun mu?
Hı?
Hmm. S B.
Hı?
Gelmişsiniz mi?
Hmm.
Top soyun. Marshmallow ağızda kaldıkça daha da iğrenç bir şey oluyor. Daha da eriyor ve bütün ağzını kaplıyor.
Evet. İki paket bitirdik bu arada.
Boğulmadık.
Yoruldum.
Bir daha uzunca bir süre marshmallow yemeyecek gibi hissediyorum kendimi.
Bir daha uzun bir süre marshmallow görmek bile istemiyorum. Gözümden yaş geldi ya.
Ama çok komikti.
Hmm.
Bak başlarda daha absürt geldiği için daha komikti. Sonra birbirimizi anlamaya başladık.
Tamam, kapanışa geçeyim o zaman. Yani umarım hoşunuza gider. <laughs> Bizim...
Çok hoşumuza gitti.
Ne?
<laughs> Komikti ama ben çok eğlendim.
Bence de izlerken daha çok eğleneceğiz.
Bence de.
Eğer bu tarz videoları daha fazla çekmemizi istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz.
İstemeyin lütfen.
Damla'nın kanalından da başka bu tarz eğlenceli videolar çektik. Onları da gidip izleyebilirsiniz.
Same sister, same sister.
Hıçkırıyorum. <laughs> Ee, bu marshmallowları dolap üzerinden üç bin dolara satışa sunacağız bu arada.
<laughs> Aynen.
Almak isteyen varsa eğer.
Ama şey marshmallow tükürdüğümüz var.
Ve evet, sanırım bu kadardı. Yorulduk. Biraz kitap okuyalım.
Gerçek.
Hapşuracağım. Hep beraber. O halde kapanışa geçiyorum izninizle.
Evet.
Bizde enerji enerji hiçbir şey kalmamış bu arada.
Kanka bunu ilk en sona sakladık.
Evet bak ben tahmin ettim.
Zeki kızın hali başka oluyor.
Tamam şimdi. Lütfen beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Damla'yı da Samimi Okur ismiyle. TikTok'u yok ama Instagram'ın ve Wattpad'i var. Aynı zamanda da YouTube'u var tabii ki. Oralardan takip edebilirsiniz. Bunun haricinde kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı okumak için şu an o kadar sabırsızlanıyorum ki.
<laughs> Çok bence hazırlıksız yakalanacağız biraz. Ben hepsine güleceğim eminim yani.
Yorumlara mı? Ben de eminim, beraber okuyalım bu arada.
Aynen.
Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.